Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan Miscreated oynuyoruz. Yanımda Uğur abi var. Küçük bir loot'a çıktık. Bakalım kendimize ev yapmaya çalışacağız. Ev yapmak için de sanırım bize balta lazım. Balta arayışına çıkacağız. Şu anda Woodhaven'dayız. Bakalım ikimiz de çanta vesaire bulduk ama şöyle de gösterirsem. İp mip var, bıçak var. Uğur abi atayım bir tane bıçak. Uğur abi.
Olur. Olur, alayım bir bıçak.
Şöyle. Oyunun haritasını da şöyle göstereyim size. Şurada görmüş olduğunuz kırmızı alan sanırım sonradan açılacak. Hani bizim tahminimize göre. Hani öyle bir tahminde bulunduk. Aşağıdaki gördüğünüz gibi harita gerçekten büyük ve güzel. Özellikle haritanın yapımı bile bence muhteşem. Hani tam olarak gösteriyor yeri. Gördüğünüz şurada yazıyor işte Pinigres falan filan. Bunu da Uğur abi bulmuş. Uğur abi bunu nereden buldun?
Evlerden çıkıyor.
Evlerden. Şöyle ben sana atayım abi çünkü benim harita şeyim o kadar iyi değil. Şu beyzbol hatta bıçağı koyalım. Olursa bir savunmamız olur. Yiyecek bulmamız lazım. Bataryam var. Spark plugs'ım yok ama araba falan bulursak. Silahım var ama mermim yok.
Hadi gidelim.
<laughs> Bugün bir tane adam öldürdük Uğur abi.
Onu da buluruz.
Hani Miscreated ilk kez bir adam vurdu. Ama şu an bıçakla dolaşacağım böyle. Şöyle bir devam edelim. Uğur abi nereden başlıyoruz?
Abi o sana attıklarımın içinde bıçak vardı. Bıçak çıktı ama neyse tamam. Bakalım oraya bir.
Bıçak attım abi ben sana.
Nerede?
Atmam mı? O şurada almamış.
Almadım abi.
Dur onu alalım.
Bakın oraya bir daha.
Bu arada bisikletimiz hala duruyor. Bisikleti köprünün dibinde çalıların içine sakladık. Hala orada duruyor yani. Bayağıdır bekliyor. Hani kaybolma gibi bir şey de yok. Ama loot'un kaybolma süresi var. Uğur abi burada bir yerde attım ama ben sana o bıçağı.
Aldım.
Tamamdır.
Hadi gidelim abi.
Gidelim abi. Savunmasız dolaşmayalım. Bu çok önemli. Ya oyun gün geçtikçe bizi kendisine bağlamaya devam ediyor açıkçası. Ben gayet hani oyunu gerçekten çok sevdim. Şu anda karşımıza
Orada bak 24 yazan bir yer var. Oraya bakalım istersen.
bakalım abi. Karşımıza hile falan da çıkmadı oyun gerçekten. Çok fazla oyuncusu olmadığından dolayı sanırım o da. Şimdi loot'a başlayacağız.
Burada araba spawn oluyor bazen.
Pick-up mı spawn oluyor?
Evet, burada pick-up spawn oluyor.
Okey.
Bakalım burada balta bulabiliriz belki.
Şöyle girelim abi. Yemek varsa yemek de alalım senle. Yemek çok önemli ki yemek derken yemek buldum.
Çivi çıkabiliyor bazen.
Nasıl?
Çivi çıkabiliyor bazen.
Bu ne ya? Uğur abi baksana, burada bir şey var. Oo bak şurada da gördüm. Uğur abi bak. Bu ne?
Nerede abi?
Aa ot. Ot var abi burada.
Al abi al. Yeniyor.
Tamam. Elmayı sen al abi. Suyu da sen al. Bende var çünkü bir sürü gazozum var.
Domates suyu.
Altıya da bakalım, şöyle bir şey yok burada da. Burası bayağı bereketli çıktı Uğur abi.
Evet. Bir alana bir bedava diyor.
<laughs> Var mıymış bedavası? Alalım hemen.
Aynen.
Kapalım havada. O bıçağı sen mi bıraktın?
Bir bıçak daha var. Yo yo.
Allah bereket versin.
Çıktı. Tabi tabi. Gezelim.
Oyunda arada bir donatlamalar yaşıyoruz. İnternetten de olabilir ama oyunun kendisinden de olabilir. Sonuçta daha oyun alfada.
Şu karşıya da bakalım.
Şöyle şehirde birazcık dolaşalım.
Evlerden pek bir şey çıkmıyor yiyecek haricinde.
Bir balta çıksa base yapmaya başlayacağız. Hani base yapmak için balta lazımmış. Hani araştırmalarımıza göre bu şekilde bir tespit yaptık. Biyofül var küçük, almıyorum. İşimize yarayacağını zannetmiyorum.
Şimdilik ihtiyacımız yok.
Şurada aha eldiven buldum.
Al abi.
Bu eldiven vücut sıcaklığını etkiliyor mu Uğur abi?
Evet.
Şu an 37.4 santigrat falan filan bir şeyler diyor da.
Hastalanınca ateşin yükseliyor. Antibiyotik alman gerekiyor.
Gerçi santigrat dedik de <laughs> yanlış dedik herhalde.
Yo, Celsius doğrudur.
Doğru mu?
Santigrat. Evet.
O zaman problem yok. Şöyle.
Metal pipe var burada bak.
Aa burada büyük benzin var da almayacağım bunu ya.
Kalsın.
Yalnız Uğur abi şöyle bir bakayım sana, bak bıçaklar yandan çıkmış, çok ciks gözüküyorsun ha. Baksana tam bir ninja gibisin. Şöyle bir fotoğrafını çekeceğim. Üst kata çıkıyorum ben. Hadi canım benim. Güzel bir şeyler çıkmasını. Aa şurada bir. Aa silah buldum Uğur abi.
Çok iyi abi.
Harbi tekli buldum ha. Mermisi çıktı mı acaba?
Çok iyi abi. Genelde yanında bir tane mermi de çıkıyor ama
Yok bunda mermi yok ya. Tüh.
buluruz abi, onu da buluruz.
Sigara.
Genelde askeri kamp alanında çıkıyor.
<laughs> Sigara var burada, çöplerini yığmış.
İzmaritleri.
Aynen abi izmaritler var. Şöyle şu.
Yiyecek var.
Aa enerji drink.
Kap abi.
Vallahi görmemiştim ha. Buyur abi sen geç.
Baktan ölmeyelim. Bu arada bu oyunda bisiklet bulan varsa birisi bisiklet sürüp yanından birisi yürüyorsa çok dikkat etmesi lazım. Bisikleti şu anda bug var. Hemen yani ölüyor. Ben bugün bisikleti hani adamın üzerine sürüp öldürdüm. Şu yandan çizik attım sadece, direkt öldü. Şöyle bir balta bulaydık çok iyi olacaktı. Uğur abi sana bu silahı atayım mı ben?
Yok abi, ne yapacaksın?
Dur dur atayım.
Vursun sen de.
Çünkü pompalı var. Sen al abi. Aa kayboldu sanki. Aa yo duruyor burada. Bak abi burada. F1'den bakarsan görürsün. First person.
Aldım abi.
Bir istersen abi şöyle bir havaya bir dene bakayım mermisi var mıymış. Lay lay. Yok değil mi?
Yok abi.
Neyse sağlık olsun abi. Şöyle evlere doğru gidelim mi? Ne yapalım? Uğur abi bisiklet çıkar belki ha.
Gidelim. Gidelim abi. Ben daha önce bir evin önünde spawn olmuştu gördüm.
Bu arada şunu da söyleyeyim.
Şuralara bakalım da belki lazım bir şey buluruz.
Oyundan konuşma tuşu Caps Lock normalde. Ben fakat mouse'un tekerlek tuşunu aldım. H1Z1'den alışkanlık olduğu için. Aa batarya buldum. Yerim varsa gerçi bende de var da.
Var burada.
Bende var da batarya. Nails. Bu ne ya?
Al abi.
Bir Nails ne?
Çivi, çivi.
Ha, bu base'te mi işe yarıyor? Oo, aa burada bir sürü batarya var.
Şeyde de malzeme yapmaya işe yarıyor.
Bir sürü batarya var burada Uğur abi. Sanırım da itemleri koymak için dolap yapıyoruz değil mi?
Onlar kalsın abi. Evet, bu diğerlerinden farklı olarak dolap sistemi var bunda. Dolabın üstüne yerleştiriyorsun.
Oyun gerçekten güzel. Fakat fazla şey olmadığı için, sanırım tutulmadığı için şunu bir ye ye. Oh Allah bereket versin, biber yedik. Aa, şu. Abi gözlük buldum, istiyor musun? Güneş gözlüğü.
Eyvallah.
Tamam, varmış zaten.
Bu H1Z1'den farklı olarak her şey parçalanmıyor.
Aynen öyle.
H1Z1'de her şeyi parçalayabiliyordum.
Bayağı bir farkı var. Aslında kıyaslanamaz şu anda bence. Hani bu oyunda da rekabet olsa şu anki benim görüşümde bence daha güzel ya.
Görüntü kalitesi falan oldukça iyi.
Kesinlikle.
Geliştirilirse daha da iyi olacaktır.
Optimizasyonda çok bir sıkıntı göremedim açıkçası. Hani şu
Şu an serverlar boş. O yüzden hani o konuda bir şey söylemek zor tabii.
o da olabilir, evet. Ya birazcık da saat aralığı var hani.
Pek base yok. FPS o etkileniyor.
Aynen. Bir de saat aralığından dolayı biz birazcık şanslıyız diyebiliriz.
H1Z1'de o çok etkiliydi.
Çünkü genelde öğlen dolu oluyor. Zaten maksimum 36 kişilik serverları var. Uğur abi ben buradan çıktım. Bana buradan daha bir şey çıkmayacak.
Tamam.
Bir tane daha bisiklet bulsaydık aslında seninle.
Buluruz, buralardan bir yerden çıkar.
İyi olurdu açıkçası. Ben şöyle şey yapayım ya. Nereye gitsem?
Önemli şey yiyecek su.
Şuraya bakayım.
O da kolay bulunuyor Allah'tan.
Aynen öyle. Dikkat edilmesi gereken bir şey o.
Çünkü çabuk ölüyorsun.
Buraya sanki ben bakmıştım ya. Evet. Gördüm, bataryadan aklıma geldi. Oyunda kamyonet çok fazla bulunuyor ama pick-up'ı hiç göremedim ya. Adamlar bir tek hani almış sürüyorlar falan filan. Hani hiç spawn olan görmedim ama benim karşımda. Hani maşallah. Maşallah. Niye içmiyorsun bunu? Ayıp değil mi? <laughs> Evet, şu anda aldı. O da neymiş?
Pek kapı yok evlerde. H1Z1'den farklı. Yani çevreyle etkileşim çok fazla değil.
Ya bayağı bir farkı var ya. Hani öyle diyebilirim. Bayağı bir farkı var. Hani oyun bu kadar tutulmamasına rağmen gelişmesi gerçekten hoş bir şey. Ki tutulan oyunlar bu kadar gelişmiyor. Buradan da birkaç oyun şeyine gönderme yapmış bulunduk Uğur abi.
Tabii bir sürü adamın bir senede yapamadığını adamlar bu oyunda yapmışlar.
Abi ben senden ayrıldım. Bayağı bir evlere giriyorum ama inşallah kaybolmayız.
Şimdilik kimse yok. Zombi olmasın, ölmeyiz. Ben arkandaydım senin.
Ben direkt karşımdaki eve girdim. De bu evlerden abi balta çıkmayacak ya.
Bence de.
Arkadaşlar hani balta nereden çıkıyor falan, hani bunları söylerseniz, bize yardımcı olursanız seviniriz. Bilen varsa. Ha, bir tek baltayı yazsanız yeter. Gerisini kendimiz çözmek istiyoruz. Çünkü oyunun zevki bu şekilde çıkıyor.
2 günde öğrensek bir hafta içinde canımız sıkılır değil mi Uğur abi?
Hileli oyun oynamaya benziyor.
Yani
Çok kolay oluyor. Bir anlam olmuyor yani.
bir nevi öyle denilebilir. Burada benim attığım beyzbol sopası. Aslında fener atılmaz abi. Gece ne yapacağız?
Beyzbol sopasını çiviyle craftlayıp daha iyi bir öldürücü silah haline çevirebiliyorsun.
Hadi ya.
Evet.
Yapayım mı peki, çivim kalsın mı?
Tabii. Çevir canım. Gene buluruz.
O zaman bıçağı atıp onu alacağım.
Neyi?
Beyzbol sopasını çünkü yerim yok.
Bıçak iki tane var bende şu an. Atabilirsin.
Tamam. Daha şöyle bir koy. A koy. Niye almıyorsun bunu? Lastiği at bakayım. Oo. Niye böyle yaptın ki kardeş ya? Tüh. Birinciye koyuyor. Sen 3'e geç. Sen olmuyor maalesef.
User joined your channel. User left your channel.
Abi lastiği attım. Yapacak bir şey yok. Sıpıttım attım yani. Bunu nasıl craftlıyoruz abi şimdi? Craft'ı da bu sayede bir öğrenelim. Nasıl yapacağız?
Şimdi craft'a tıklıyorsun. Sonra silahlara tıklıyorsun en altta.
Evet. Crafting. Silahlar. Evet.
Orada gösteriyor. Bir de üstünde olan şeye göre gösteriyor.
Evet. Craft item. Craft item. Niye yapmadı?
Üstünde şu an şey var mı?
Craft script metal diyor. Bir craft item ne diyor? You do not have the required materials diyor. Materials.
Gerekli materyaller yok diyor.
Allah Allah. Var ama bak burada materyalim var. Ne var yani, niye yapmadın?
Bak şimdi bende şey, neredesin sen?
Ben bir evin içi. Dur ben çıkayım buradan.
O kırmızı evdesin galiba sen.
Evet evet, üstü kırmızı. Bak abi arkandayım. Uğur abi buradayım. Ben sana atayım bunu.
Evet abi.
Bak bu çivi, bu da bu. Ben gene silahımı alayım. Lastiği almayacağım ya.
Benim üstümde yer yok. Sana atayım bunları.
Tamam sen at abi. Bende de fazla yer yok da. Ya eldivenlerim bile süper ya. Gerçekten mükemmel. Yani o oyun şu anda bizim için güzel gidiyor diyebiliriz. Bakalım. İleride
Sen çok yakınsın, o yüzden alamıyorum.
biraz uzaklaşayım abi. İleride base yapmaya başladığımız zaman da hani base'in yapımını da özellikle göstermeye çalışacağım. Aman dikkat, zombi bana gelme. Base'in yapımını da göstermeye çalışacağım. Hani olur da bu oyunu oynamak isteyen vesaire olursa inşallah hani öğretici bir şekilde videolarda çekeceğiz. İnceleme niyetinde hani base falan filan.
Yapımını göstereceğiz sizlere. O yüzden videoları takipte kalmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Yapabildim mi Uğur abi? O arada ben şu eve de gireyim. Şöyle. O craft'ı da açıkçası G'ye bastım ya, ilk defa gördüm. Neyse lastiği de alayım.
Bak abi Mansur.
Bakayım abi. Yaptın mı?
Bak şimdi yapıyorum.
Yap abi, vallahi merak ettim.
Bir tane scrap metale ihtiyacımız var.
Onun için de baltaya ihtiyacımız var sanırım.
Aynen öyle.
İşte <laughs> orada tıkanıyoruz maalesef. Baltamız yok. Her şeyimiz var, baltamız yok.
Bak şimdi. Nailed bal yapıyorum. Yani çivili balta yapıyorum.
Yap abi. Ben de şuraya gireyim.
Yeterli diyor. Bir tane daha çivi ihtiyaç var diyor.
Alırım. Demek ki o çivi bir tane miymiş yani? Bu ne?
Yani.
Medical. Aa Uğur abi bir şey buldum.
Ne buldun abi?
Medical Guide diye bir şey buldum abi. Bak şu evin içinde görüyor musun bak. Sana doğru sağ çapraza bak abi.
Evet.
Bak abi gel bu eve. Şunu ben bir şey yapmaya çalışayım.
Medical Guide bir şey yapmanın şeyi yok abi.
Şunu bir hep de lastiği diyoruz.
Onu al abi. Lastiği at istersen, taşıma boşuna.
Use dedim. Crafting. Aa bir şey öğrendim abi. You have learned new crafting bir şey bir şey dedi.
Evet.
Aa crafting'i de böyle mi öğreniyorduk? Abi bu kadar detaylı olduğunu bilmiyordum.
Evet.
Gerçekten. Hani craft'ı bile dışarıdan öğrenmek gerçekten hani güzel bir şey. Detaylı ve zor. Bu da oyunun devamını getirir bize ya. Seviye atlaya atlaya. Neyse bu şekilde bence bitirelim bu kısmı da. Bu bölümü de burada bitirelim. Çünkü biz daha <laughs> yeniyiz.
Şu anda yapıyorum.
Yani şu an
Üstüne, her ikisini de üstüne alıyorsun Mansur.
yap abi. Onu da yap.
Craft'a basıyorsun.
Onu da yap. Onu da arkadaşlara gösterebilirsek öyle o zaman bitirelim videoyu.
Onu da yapıp sana veriyorum. Tamamdır. Yaptım.
Onu da ben bir göstereyim.
Atıyorum.
At abi.
Attım abi yere.
O kırıldı mı? Ne oldu öyle?
Yok abi. Al abi, yuvarlanıyor.
Sopaya bak sen. Silah attım. Sopayı aldım. Evet. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çivili beyzbol sopasını Uğur abi yapmış oldu.
Daha etkili.
Uğur abi silahımı aldın değil mi yerde? Heh, çok iyi abi.
Aldım abi.
Gördüğünüz gibi.
Yapabilmek için her ikisini de inventory'de koyuyorsun. Üstündeyken yapmıyor.
Aha.
He, ikisini de anladım.
Ondan sonra craft yapın. Evet.
O zaman şöyle anlamayanlar olursa hani anlatayım. Inventory yani şu envanter kısmınıza sanırım şuradaki gördüğünüz kısma koyuyoruz.
Evet.
Ondan sonra çiviyle beraber şuradan crafting'e geliyoruz. Buradan weapon'ı seçiyoruz. Buradan da hani beyzbol sopa, şuradan da craft item'a basıp şu şekilde craft'ımızı yapıyoruz. Bunu da öğrenmiş olduk. Gerçekten güzel oldu ama adamda tabi silah yoksa işe yarayabilir bu beyzbol sopamız. Artık biz böyle Uğur abiyle devam edip balta aramaya çıkarız. Base yapımında tekrardan ayrıyetten videosunu çekeceğiz. İnceleme olur veya bir başka şekilde videolarını çekeriz. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız da lütfen videoyu beğenin ve yorum atarak bizlere de destek olun. Bilenler varsa lütfen yorum atsınlar. Bize de şu baltanın nereden çıktığını bir söylesinler. Görüşmek üzere. Kendinize